Evet, yeni yılın ilk videosu, bunu yetiştirip atmam lazım. Çünkü bugün bir Ocak saat altı buçuk, ne zamanı gelir kim bilir acaba? Neyse, önceki haftayı da Platinum'u bitirmişiz. Her şeyini aldık elhamdülillah. Bize kafi babacığım, yapabildiğimizi yaptık. Şimdi ben normalde öteki videoyu yılbaşı haftası dedim ama asıl yılbaşı haftası buydu. Yani bu playlisti ben salaklık yaptım orada, ondan eminim. Yapacak bir şey yok. O zaman ne diyelim buna? Yeni yılın ilk playlisti diyelim değil mi? Aynen aslında evet. E, aynen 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 aynen. A M G One verecek. Platinum'da e, bir gireyim bakayım. Araba lazım. Oo, bot var, uçak var. Bu hafta güzel. Güzel. Pagani Utopia, Apollo Project Evo. Para yetecek mi lan? bir dokuz yüz buna gidecek. Şey yok mu? Bundle yapmadınız mı? İki, iki arabayı bir bundle yapmadınız mı? Oğlum yaptım deyin lan. İki arabayı bundle yapmadınız mı siz? Bakayım bir. Yok la kardeş. İki arabayı hiç bundle yapmamış bunlar. Welcome bundle. Bu ne? yüz seksen iki bin şey istiyordur. Bizim... Aha, ha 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 istediğim buydu. iki altı yüz. Sürekli param gidiyor. <laughs> Oğlum benim acil Grand Race yapmam lazım. No Collision gününde oturup full para kasmam lazım. Pagani Utopia ve e, Apollo Project Evo. Güzel. Utopia'yı kullanır mıyım ki acaba online'da? Apollo'yu kullanırım da babacım iki altı yüz yine gitti. İki önceki videoda da iki altı yüz daha gittiydi. Ben, benden hep giden gidene, benim aldığım daha bir şey yok. Neyse beş milyon paramız var. Opsiyonel kafi. Ben şu arabaları fullleyip geleyim mi? Video uzamasın. Ne dedin? Bu arada hani öteki haftayı Platinum'la bitirdim. Hani onu da şuradan şundan göstereyim yani. Çok delirdim ben geçen hafta, gerçekten delirdim abi yani. İki arabayı da fullledim. Gayet güzel. Pro settings'lere falan da hazır. Utopia'yı böyle tuttum. Bak Utopia güzel oldu. Utopia güzel oldu. Şey de güzel oldu bu arada. Onun da hakkını yemeyeyim. Bunu da güzel oldu. Bu da güzel oldu. Stok tuttum. Live'leri falan eklemedim. Gerek yok. Şimdi bakalım ilk playlistimizde ne var? Hypercar Vehicle Loaned. Loaned ama loaned. Ha, A M G One olur. Ya ben şeyi düşünüyorum. Oğlum ben bu haftanın adını ne yapacağım? Yılbaşı haftası diye gittik. Öteki videonu koyduk. Akıllanmam ben. Bu sefer hiçbir şeye bakmayacağım abi. Dümdüz kendi kafama göre gideceğim. Triggerlanmak istemiyorum. Go. Dedim ya hani bir milyon üç yüz bin puan yapsam bana yetiyor. Hani bana kafisel, benim dahasına ihtiyacım yok. Yok. Oo, bunun pro settings'ini yapmışlar sanırım. Kıvrak. Normalde bu öyle değil. <laughs> Nereye gidiyorsun? Evet, daha demin şurada küçük bir sıkıntı yaşadık. Gerçi hala yaşıyorum. Ama o benimle alakalı bir problem yani. Siz çok şey yapmayın. Ne oldu orada, ses bug'a girdi. Map kontrolü sıfır. Yani şöyle görebildiğim yerlere kadar of gidiyordum ha. Vallahi gidiyordum. Ben ne söyleyeyim. <laughs> Orada az daha şey yapsam gerçekten gidiyordum yani, yoktum. Şaka mı? Şaka değil. Nasıl almadın? Aldırdın. Yapma be oğlum.
Dağ bayır dere tepe gidiyorum ben. Yani dere tepe dağ bayır. Mendili elime, mendil verdim eline. Elin girsin götüne. Şekli misale. Kafayı yediğimiz saatlerdeyiz. Onu anladığımız saatlerdeyiz. O kim abi? Biri. O biri kim? Kafayı yediğim saatlerdeyim yine. Valla bu sefer hiçbir yere bakmayacağım. Ama kendi kendime yapacağım ben. Bunu aldım. Çünkü hani anladın mı? Geçen hafta lan dedim hani bir kere deneyeyim, baka baka yapayım. Uğraşılmaz. Kendi bildiğin yoldan git, kendi bildiğin yoldan yap. Onlarla gelmedim. Onlarla da gitmem yani, anladın mı? Kaybedeceğim bir şey yok. Bak geçen haftayı da ben yine Platinum'u bitirmişim, tamam. O bana yeter. Onum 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 onum. Oğlum o kadar desen ya baştan bana. Lops diye girdim la kardeş. Uyarı uyarı bir şey koyaydın ya. İnsafsız ya. <laughs> Yemin ediyorum insafsız ya. Aa, long diye girdim la kardeş. <laughs> Hiçbir şey. Bakmadım, ben dümdüz gidiyorum mu? Orada belki bir tık daha düzgün girsek daha iyi puan alabilirdik diye düşünüyorum. Gerçi puanı görmedim ama yüz otuz bin. Kafi. Kafi kafi. Midnight All Night. Pagani Utopia. Ver bakayım. Ver bakayım Akto. O o o. <laughs> Yıldızlar şahit aşkıma. Aa, turlu mu? Baba bir circuitlardan nefret ediyorum ya. Benim gibi circuit hater olan var mı? Çünkü ben gerçekten circuitları sevmiyorum ya. Daha o yeni Pagani değil mi? Yok lan o şeydeydi. Yeni McLaren o G T A Online'daydı oğlum. Dur bura şey Forza Motorsport sakin. G T A Online iki haftadır yeni şey gelmiyor araba. Aklıma gelmişken bir söyleyeyim dedim. Bozmaz değil mi? <laughs> Ama baba biz yapabildiğimizin en iyisini yapalım. Sonrasını salalım yani. Gerisi benim için çok önemli değil. Yok manuel alayım, yok top speed'de gideyim, yok bilmem ne yapayım. O kadar kasmaya da gerek yok. Geçen hafta dedim hani bir bakayım en azından dedim. Kim neyi nerede nasıl yapmış. Bakmaz olaydım yani. Hayatım kaydı. Sinir damarlarım patladı. Hani boşu boşuna kendime yük veriyorum. Bas geç baba, sen kendi bildiğin gibi yap. Başkası gibi davranmaya, başkası gibi olmaya çalışma. Bir kere yapayım dedim. Başıma gelmeyen kalmadı. Koyayım. Gerek yok. Gerçekten gerek yok. Sonuçta bu oyun elbet bitecek ve yeni bir oyun çıkacak. Kendimizi çok kasmaya da gerek yok. Kendimize çok yüklenmeye de gerek yok. Devam baba. Sustuğum yerleri keserim. Çünkü circuit yarışı zaten. Düzlük varmış. Bas mesela. İleride keskin dönüş var. Map kontrolü önemli. Map kontrolü önemli. Çok da keskin değil. Bakayım. Neyse ikinci tur için orayı bükmüş olduk. Çok kasmaya gerek yok. Devam. Ya oraya öyle şey mi koyulur oğlum, gözünü seveyim ya. Olacak iş değil ya. Ya ilk playlist'te şey denedim. O ağacın yanından geçmeyi denedim de sağdan geçince de gidiyormuş da ben bir tık şey yaptım. Kontrolü kaybettim orada, konuşamadım. Gerek yok baba. Kendi bildiğin gibi yap. İşin eğlencesi orada. Eğlenemedikten sonra bir anlamı yok. Eğlenemedikten sonra kazanmanın da kaybetmenin de hiçbir anlamı yok abi. Yok oradan atla, yok oradan geç. La bas geç ya. Uğraşma. Kasmaya gerek yok hani. Bunu bilerek tekrar tekrar söylüyorum. Kasmanıza gerek yok. Bu bir oyun dedikten sonra Grand Race'de benim gelene geçene sövmem. <laughs> Grand Race'de de çok pit atan var ya. Yani onuruyla onuruyla yarışan insan sayısı çok az. Herkes bir ibnelik yapmanın peşinde. O yüzden diyorum No Collision yarışına gireyim. Çünkü plat birdeyim. Kazanacağım yarışlar da şu y**lar yüzünden kaybediyorum. Gerek yok. Bak buraya daha demin ne güzel girdim. İlk turda aynı girseydim Sürede ve puanda farklılık yaratır da. Bir şey olmaz. Devam. yüz on yedi bin puan. Ayıp denen bir şey var kardeşim. yüz on yedi bin de çok düşük lan. Ne uğraşacağım ya? Oo, jet mi? Oo, ne diyorsun ya? Bakalım jet shift. Ha. Sağ shift ve sağ kontrol önemli bizim için. Gerisi çok önemli değil. Devam. Jet stock jet mi? Jet azıcık fullleyeydiniz lan. Niye fulllemediniz? Racing yok. Burada da ibnelik pişlik yaptınız mı? Ha? Yapmışsınızdır siz. Sizde pişlik biter mi sizde? Sizde pişlik bitmez. Dağa giriyordum. Paralar nerede Skyler? Yani bunu çok çekmeye gerek var mı? Aklıma konuşacak bir konu gelirse konuşayım. Konuşma konuş gelmezse böyle boş boş konuşayım. İzlerim diyorsanız bana fark etmez. Söyledim on bire. Bunda da biz yüz bin puan alırsak şükredelim. Işıklara giriyordum bu arada. Onu kestin mi? bir milyon üç yüz bin yeter bize. İlk on beş binin içinde tutuyor. Kafi. Dahasına gerek yok. Her playlist böyle kafanızı ütüleyeceğim sizin. <laughs> Şu rüzgar vuruyor ya, öyle bir savurtuyor ki, ama öyle bir savurtuyor ki anlatamam. Ama bir yandan da burada uçak uçurması zevkli ha, şaka bir yana. Sarıyor. Uçak, helikopter. Bak bu haftanın playlist güzel. Uçak var. Bot var. Kafisel. Finish'e girdik. Kafisel. Pat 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 gideceğim, hiç uğraşmayacağım abi. Gerek yok. yüz on iki bin geç. Hiç uğraşmaya değmez. Geç. Vehicle no need demiyor. O zaman kendi arabamıza mı geldik? Hypercar. A M G var mı Apollo mu? Apollo'yu yeni aldık. Bir Apollo'yu deneyek mi? Bence deneyek. Çünkü neden olmasın? Bakalım bizi burada ne bekliyor? Ha lan o Platinum'daki şey şeymiş. Aa, yılbaşı ağacı konsepti. Nice'in gel. Apollo. Senin şeyin güzel, setting güzelse online'da kullanakla seni azıcık bir değişiklik olsun ya reis. Ne dedin o işe? Yine çok konuşamayacağız çünkü yola odaklanmak bilmem ne falan filan. Çok da fazla bir şeye ihtiyacımız yok. A M G bir zaten bizde var. Yani şeyine gerek yok. Özel versiyon olsa kaç yazar, olmasa kaç yazar. Yani aynı livery'yi koyup aynı arabayı kullanabilirim. Aa, statları farklı olabilir mi? Handling'i. Yapıyorlar çünkü öyle ibnelikler. Dümdüz gidiyoruz. Bir şu küçük topraklara değmemeye çalışalım. Apollo'nun handling'i güzel lan. Hiç fena değil. O o o. Yıldızlar şahit aşkıma. Orada benim gibi böyle toprağa girersen yersin aynen o şekilde. O yüzden girme. Ben bunu tekrarlarım. Da off stream tekrarlarım. Şimdi yapayım geçeyim. Off stream tekrarlarım ben bunu. Sürüşe baksana amına koyayım. Ya gibi sürdük. Daha güzel sürerdi bunu. Gerçekten ya daha güzel sürerdi. Geldik dördüncüye. Moralleri bozmuyoruz. Kötü sürmüş olabilirim. Orayı off stream yere yaptım geldim. <laughs> yüz otuz üç bin oldu. Kafi kafi. Şeyine gerek yok babacım. Apollo, Apollo, yeah man. Ne bu enerji? Enerji yok. Enerji sıfır. Çok kasmaya gerek yok babacım. Yani Platinum'da dursam yeter. Bence yeter. Şahsen. Kafisel. Umarım. İnşallah. Amin. Çok zor. Label C beş yeni beat. Amin. İnşallah. Çok zor.
La iyi lan, fren yapmaya gerek yokmuş. Tamam. Korktum. Oradaki yüz ifademden görmüşsündür. Bir tık korktum. Çıtırsal bir korktum. E, düzlükteyiz. Düzlükte konuşmaya gerek var mı? Yani var mı şahsen? Hani biz bunu işte benden trik alın öyle yapın şekliyle çekmiyorum. İçerik olsun diye çekiyorum yani. YouTube boş kalmasın şekli misali. Şahsen bence YouTube boş kalmasın. YouTube niye boş kalsın canım? Sert bir dönüşümüz var. Hafif şöyle girsek. Ağaç bize girdi. Oradan şu aradan gelirim lan ben. Bekle. Bekle bekle bekle. Oldu lan galiba. Önümde taş sürüklüyorum ama bozmaz. Taş olur. Taşın sesi geliyor bak hala. Taş sürüklüyorum şu an. Bir şeyler yapıyorum ama ne yaptığımı ben de bilmiyorum vallahi. Bir şeyler yapıyorum ama. İleride bir viraj daha var. Ananı, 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 ananı. Tamam, bir şey yok. Yanlışlıkla yaptım onu. Kafamda ve planımda öyle bir durum yoktu. Başka var mı lan? Strese sokma beni ya. Ben bir Mercedes playlistinde uçtum, bir de Apollo'da uçtum bak. Dikkat etmiyorum çünkü. Sürekli bir yerlere uçuyorum ben. Anam viraj sertmiş. Giriyordum. Kafi ya. İkinci denemede ağacın oradan geçtim. Yeter. Daha zorlamam. Zorlama. Söyledim on bira. yüz kırk üç bin. İyi. Gayet iyi. Ağaca gireceğim diye birkaç deneme attım ama Pagani Utopia. Gel bakalım Utopia. Senin handlinginle alakalı gram bir fikrim yok. Daha demin stoğunu sürdük ama acaba modifiyeli nasıl olacaksın? Ha, bu da sprint. Modifiyeli hali. Direkt map'ten şuraya kestim. Devirlenmesine baktım, çok hızlı vites atıyor. Bunun da haberi nitro basamayız yani. Nitroyu buna göre basmamız lazım. Orada değdirmeseydim iyiydi. Bir şey olmaz. Devam. Hmm, araba güzel lan. Yani Pagani Imola bir tık şey de hafifti mesela. Gerçi Imola sonradan geldi. Imola iki bin yirmi bir, bu iki bin yirmi üç viraj varmış. Ben artık göremiyorum yani. Bizim skill'ler falan. Bu oyunu aktif oynayalım artık ya. İleride bir viraj var. Böyle yapsam. Ya daha da riske girerdim de gerek yok ya. Kendimizi o kadar tehlikeye atmaya gerek var mı? Bence yok. Şahsen yok. Evet, bir tık virajlı. Oy. Oy ama. Ne oldu? Game oldu. Hayırdır? Ne iş? Bu arada Imola fena... Aman Imola diyorum ya. Utopia hiç fena değil. Yani Utopia online'da kullanılabilir bence Grand Race'te. Çok viraj var. Virajlara çekmeye gerek yok diye şey yapmadım. Yani standart viraja giriyoruz. Daha üstü bir şey yok yani. Bu ne oğlum? Sis eklemişler oraya. Bak virajlarda çok fazla kaydırmıyor. Online'da kullanılır diye düşünüyorum bu. yüz kırk bin tamam yeter. Orada sürtmeseydik yüz kırk bir bin falan. Daha üstü gelmez. Bu ne? Gemi, Powerboat, Slalom, Powerboat. Ne o? Bunu al ya. Diğerlerine gerek yok. Var mı? C T R L'ye basılı tutayım da ben. Ha bu.
Çok hızlı girdim. Bekle. Şu şekilde fixleye fixleye gideriz diye düşünüyorum. Bu kırmızılara vurursak sanırım G G. Orada çok fazla puan bıraktım ben. <laughs> Bu bayağıdır gelmiyordu lan bu etkinlik. Bizim eleman kaç yapmış? yetmiş dokuz bin lan oğlum. Hayatsız mısın ya? Oyuna o kadar anlam yükleme oğlum, sakin. Ve öteki şey nerede? Ha, burada. Map takibi desen yok. on saniye. Maksimum bu. Çıkar benden. Daha fazlası çıkmaz. otuz iki bin. <laughs> Daha fazlası gelmez. yüz elli üç bin. Kafi. Daha fazlası gelmez oğlum. Ben ne yapayım? Yeter, tamam. Burası kafisel. Slalom, Pagani Utopia. Bakayım yapabilecek miyiz? Go, let's go brr. Azıcık hız alayım da. Bunda da altın parça yok. Sizde altın parça varsa burada bir tık daha iyi puan kasabilirsiniz. Bende altın parça yok şu an. Kalmadı. Yarış yapmam lazım. Parça merge'lemem lazım. Şu anda da onu yapamam. Neden? Hiç e, Grand Race'i kaldıracak mentalim yok. Ah bekle. Orada çok hızlı girdim. Ben yine aynı yerde uçarım. Ne? Tralello tralalla. Kaydırma lan, ne yapıyorsun deli? Deli. Deli. Oo my god man. Ha, tamam şimdi daha safe döndüm. Tamam. <laughs> Daha demin ne yaptım oğlum ben orada? Aa, arabanın götü böyle pıs diye döndü. Ben hiçbir şey hiç yapamadım. Ne yapayım oğlum, bir şey olmaz. Low altitude. Ütüdüt. E, ütüdüt. Low altitude. Low altitude. E, alçakta uç diyor. Hemen kardeş. Şuradan yola çıksak şöyle low altitude. Jetle bir tık daha kolay yaparız diye düşünüyorum. Yapamayabiliriz. Önümü görmüyorum çünkü de şu an. Laps dedim girdim de kanka çünkü. Sorry ben. Şuradan gideyim ya. Bozar mı? Şehire de alayım dedim de. Enes Batur gibi gireceğim bir yerlere. Şuradan gidek reis. Ha, çok bozar mı? Şöyle. İnin aşağı in. Aşağı ineceksin aşağı. Low altitude sayıyor mu? Maksimum bu. Başka bir şey çıkmaz benden. Kafi. Kaç verdin? yüz elli dört. Tamam kafi. Tamam, hafta fixlendi. Puanımız kaç? bir milyon üç yüz bin. Kafi. Tamam, bu hafta öteki haftaya göre eğlenceliydi. Gerçi YouTube'dan bakıp bir şeyler denemedim ya, o yüzden kafamız rahat geçtik. E, tablo bu şekilde. Bak şöyle daha rahat görmen için şöyle göstereyim. E, tablomuz bu şekilde. Kafisel. Güzel bir haftaydı. Sevdim, gayet iyi. Kafisel. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Biz bunu içerik için yapıyorum. Öylesine YouTube boş kalmasın diye. Kafisel. Kafisel. Kaçtım ben o zaman falan değil mi? Böyle güzeldi. İki yeni araba aldık. Beleşten. iki altı yüz o girdi. Daha da fazlaya girmeye devam eder diyorum. Hadi kaçtım.